Dostlarım, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Amerika göçmenleri bir bir deport etmeye başladı. Biz Allah'a şükür cennet vatanımızdayız. Henüz bizi deport edemediler ama bir abimizin serzenişine tanık oldum. Çok kısa bir bakalım arkadaşlar, Yavuz abi ne diyor?
Verdik. Hapis yattık. Kampta kaldık. Onu yaptık, bunu yaptık. Amerika'ya girdik.
E abi gelmeseydin. Sana kim sınırdan gel, Amerika'ya gir, 10 bin dolar kartele, 10 bin dolar avukata, 5 bin dolar şuna ver, Türklerin yanında sürün ve muazzam bir hayata sahip olacaksın dedi ki. Yani sanki Amerika bunu istemiş gibi videoyu şöyle bitiriyor.
Uçağa bindirin gönderin. Sorgusuz sualsiz. Türklerin yanında 2 kuruş paraya çalıştık. Şebekeye para ver. Avukata para ver. Ona ver, buna ver. Kardeşim, ne olacak bizim bu halimiz şimdi? Ha? Sorgusuz sualsiz şimdi deportlar başladı. Biz bunun için mi geldik kardeşim?
Ne olacak bizim halimiz? Arkadaşlar bakın, daha önce Amerika'da böyle bir olay oldu biliyor musunuz? Amerika dedi ki Work and Travel vizesiyle gelin. Amerika'da size 3 ay çalışma hakkı veriyorum. Ondan sonra da 1 ay gezeceksiniz. Aşağı yukarı işte 5 bin 10 bin dolar para kazanacaksınız. Bir ayda şuraları göreceksiniz. Sonra döneceksiniz. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın yıllardır yapmış olduğu program. Ama mortgage krizinde Work and Travel öğrencileri gitti. Gittiği gibi geri geldi. Çünkü Amerika onlara o çalışmayı şunu bunu sunamadı. Kriz vardı çünkü ülkede. Bak bu durumda Work and Travel'a gitmiş ve geri dönmüş bir adam şunu diyebilir. Ya baba sen bana dedin çalışacaksın şu bu falan diye vaat ettin. Ne olacak benim halim diyebilir. Ama abiciğim, Yavuz abiciğim, sen zaten bu ülkeye yapılabilecek en kötü şeyi yapmışsın. O ülkenin sınırını delerek kaçak bir şekilde içeri girmişsin. Şimdi Amerika'ya olunca mübah. Değil mi? Ama Türkiye'ye Suriyeliler, Pakistanlılar, Afganlar gelince biz niye istemiyoruz? Burada telefonu çıkarıyorlar, böyle kızları falan video alıyorlar, paylaşıyorlar sağda solda. Afgan'ın, Pakistanlı'nın Türkiye'ye sınırdan kaçak girmesi too pis kaka. Ama Türkler Amerika'ya sınırdan girdiğinde abi bana burada yaşam ver. Niye? Amerika sana böyle bir şey vaat etti mi? Bu arada şu anda Amerika'ya yasa dışı yollardan kaçak girmiş ve orada iltica etmiş herkes tutuşmuş durumda. Ama ICE açıklama yaptı arkadaşlar. Operasyonları sadece suçlulara yapıyoruz dedi. Şimdi liberaller falan buna da karşı çıkıyor. Adam Amerika'ya gelmiş, kaçak gelmiş, tecavüzcü veya tacizci olabilir, suç işleyebilir. Kardeşim bu adam suç da işlese artık Amerika'ya geldiği için Amerikan mahkemelere bakacak. Bizim maaşı ödediğimiz hakim bakacak. State ona bir tane avukat atayacak ücretsiz. Ondan sonra bir de hapishaneye gidecek bu adam. Bizim vergilerimizle sabah, öğlen, akşam yemek yiyecek. Bana ne? Adam suçluysa kardeşim Amerika'da ne işi var? Bu arada dostlarım tek tük olaylar hariç ben Türkiye'den Amerika'ya kaçak girenlerde böyle büyük bir suça karışma falan görmedim.
Ama Güney Amerika'dan giren kaç tane illegal mülteci Amerikalı kızlara tecavüz etti? Haberleri görüyorsunuz. Ya adam kaçak giriş yapmış. Metroda bir kadını yaktı ya. Arkadaşlar biz bunu nasıl destekleyebiliriz? Şimdi diyeceksiniz ki abi tamam kaçak girmiş yakmış da vizeyle girse de yakabilirdi. Bakın Eomer çok güzel bir şey söylüyor.
Unchecked, unchallenged, killing at will.
Unchecked, unchallenged ya da kısaca neydi belirsiz. Ya Türkiye sınırından adam giriyor, benim adım Ahmet diyor. Ahmet diye kimlik alıyor, takılıyor burada, suç işliyor. Problemler yaratıyor. Geri basıyor gidiyor Suriye'ye. Ondan sonra bir daha giriyor, benim adım Muhammed. Amerika bir kişiye vize verdiği zaman hepimiz vize aldık değil mi? En azından bir araştırma yapıyor. Sana 50 tane form doldurtuyor. O da yetmiyor, seni görüşmeye çağırıyor. Görüşmede seni kanlı canlı bir görüyor, bakıyor. Orada yıllarını o işe adamış adam ölçüyor, biçiyor, tartıyor senin hareketlerini. Diyelim ki Amerika bana turist vizesi verdi. Ben de gittim orada suça karıştım. En azından Amerika'nın hesap soracağı bir merci var. Konsoloslar kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Örnek veriyorum. Sen Sırbistan'dan 30 tane adama öğrenci vizesi vermişsin. Bunların 15 tane suça karışmış. Şunları biraz daha dikkatli ver vizeyi der. İnce eleyip sık doku der. Ya da oradaki memuru görevden alır. Afaki konuşuyorum. Ama sınırdan diyelim ki 300 tane Sırp girdi. Bu tacizci mi, tecavüzcü mü, hırsız mı, katil mi? Ben nereden bileceğim? Demokratlar var ya, bu adamların bile tutuklanıp gönderilmesini istemiyordu. Ya adam, DUI diye bir şey var arkadaşlar. Alkollü araç kullanma. Alkollü araç kullanıp kazaya karışmış. Mahkemeye çıkıyor. Tamam diyorlar, serbest bırakalım. Bakın tekrar söylüyorum. Bizim Türkiye'den gelenler gibi gariban, burada bankalardan kredi çekmiş, bakmak zorunda olduğu bir ailesi var. Gelmiş oraya. Abi diyor yani.
Türklerin yanında iki kuruş paraya çalıştık.
Bu adamlara dokunulmuyor şu an. İleride bunlara da dokunabilirler. Bunların benim tahminime göre iltica case'lerini zorlaştıracaklar. Böyle tuttuğunu atmayacaklar. Ama bunların arasında da sıkıntılı adamlar var. Tek tük olaylar duydum dedim ya. Benim arkadaşımın dükkanına geliyor. Yakasına yapışıyor böyle çocuğun. Lan niye ben şurada hapis yattım? Bir bu kadar da burada yatarım, bana bunu yapacaksın. Şunu vizeyle gelmiş bir adam yapamaz arkadaşlar. Yapmaz yani. Başka birisi Tinder'dan bir kız düşürüyor. Uyuşturucu etkisinde evde kızı dövmeye başlıyor. Kız çırılçıplak sokağa çıkıyor, kaçıyor. Polisler geliyor, lavuğu yakalıyorlar. Bileğine kelepçe takıyorlar. Ya baba sen bileğine daha ne kelepçe takıyorsun ya? Ev hapsi daha ne veriyorsun ya? Gönder gitsin ya. Ülkeme illegal gireceksin. Hem benim ülkemdeki benim kızımı döveceksin. Hem de ben sana hala bakmaya daha devam edeceğim. Bu Amerika mal mı diye biz düşünüyorduk. Neyse ki reis oyumuzun hakkını verdi. Gelir gelmez suçluları, illegal girmiş bir de utanmadan suç işleyenleri Tek tek göndermeye başladı. Ya bunun mesela Amerika ile falan bir ilgisi yok biliyor musunuz? Ben İngiliz miyim? Değilim. Ben İngiltere'de yaşıyor muyum? Değilim. Ben İngiltere'ye bir daha ne zaman giderim bilmiyorum. Ama İngiltere'ye gittim. Arkadaş dedi ki abi Fransa'dan kayıkla göçmen geliyor. İşte geçen sene 40 binden fazla kişi geldi. Bunlar burada suç işliyorlar, sokaklarda kalıyorlar, insanları soyuyorlar. Burası biraz güvensiz oldu dedi. Yemin ediyorum İngiltere halkı adına üzüldüm. Keşke girmeseler dedim. Keşke polis tuttuğunu atsa dedim. Bak bağlantım yok İngiltere ile. Bazı gerizekalılar diyor ki Amerika'da pasaportu aldı, şimdi rahat rahat konuşuyor. Bak İngiltere ile bağlantım yok babacığım. Türkiye'de kaçak girişe karşıyım. İngiltere'ye de karşıyım. Mozambik'e de girsen karşıyım. Amerika'ya da girsen karşıyım. Çünkü sen az önce söylediğim gibi iyi niyetli, borç harç içinde ailenle bir şekilde gelmiş orada yeni bir hayat kovalıyor olabilirsin. Ama senle beraber giren milyonlarca insan var. Sen hepsine kefil olabilir misin? Bak bir tane Türk vardı, sınırı girip ne diyor?
In fact, the American people is right, completely true. Who come into this country, they don't know. Well, okay, I'm good, but how if they're not good? How they killer, psychopath else? No guarantee of that. Why like no security check, no background check.
Değil mi? Ne kadar rahat. Ben girdim içeri ama diyor ya girenler diyor taciz tecavüzcüyse. Nasıl olacak şimdi? Ayrıca millet boşuna Trump düşmanlığı yapıyor. Adam sadece suçlulardan başladı. Ya Obama zamanında 3.2 milyon illegal deport edildi arkadaşlar. Obama en fazla illegali deport eden başkan. Ama demokrat ya. Ama ilk siyahi başkan ya, kimsenin sesi çıkmaz. Yani dostlarım toparlayacak olursak on binlerce dolar borçla kartellere şunlara bunlara para yatırıp ölüm tehlikesi atlatmış, Türkiye'den Amerika'ya gelmiş, arabalarda yatmış zor durumdaki insanlar için şu an durum biraz korkutucu ve üzücü olsa da biz en başından beri yapmayın, etmeyin, gelmeyin dedik. O iyi niyetli, samimi insanlar adına üzülüyorum ama kurunun yanında yaş da maalesef yanıyor arkadaşlar. Videomu Selena Gomez'in ağlayışıyla bitiriyorum. Biliyorsunuz benim insanlarım deport ediliyor, elimden hiçbir şey gelmiyor diye ağlamaya başladı. Onunla ilgili birkaç tane meme yapıldı. Onunla ilgili yapılan son meme arkadaşlar. Bir dans memi. Dans ederek videoyu bitiriyorum. Yarın görüşmek üzere. Hasta luego.
Pari pari bila bari senden landen nando ya.